Hacda kurban kesmeden önce saç tıraşı olana ceza gerekir mi? Hacda Akabe cemresine taş atmak, kurban kesmek ve saç tıraşı olmak arasında sırayı gözetmenin hükmü ihtilaflıdır. Bu sıraya uymak İmam Ebu Hanife'ye göre vaciptir. Dolayısıyla sıralamanın bozulması dem, yani koyun veya keçi kesmek gerektirir. İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed ve diğer mezhep imamlarına göre ise sünnettir. Bu sıraya uyulmaması halinde herhangi bir ceza gerekmez. Günümüzdeki zorluklar dikkate alındığında bu görüşle amel etmenin uygun olacağı söylenebilir. Umre tavafını yapıp sayini yapmadan saç tıraşı olup ihramdan çıkan kişinin ne yapması gerekir? Hanefi mezhebine göre umre yapmak üzere niyet edip ihrama giren ve umre tavafını yaptıktan sonra say yapmadan tıraş olan kişi ihramdan çıkmış olur. Bu durumda umrenin sayini yapar, ancak tertibi terk ettiği için kendisine dem, yani koyun veya keçi kesmek gerekir. Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre ise say, umrenin rükünlerinden biri olduğu için kişi say yapmadan tıraş olmakla ihramdan çıkmış olmaz. İhram yasağı işlemiş olur. Bu durumda yapması gereken, şayet elbise giymişse tekrar ihram bezlerine bürünerek umrenin sayini yapmak ve ondan sonra tıraş olarak ihramdan çıkmaktır. Ayrıca bu kişi sayi tamamlamadan önce tıraş olduğu ve elbise giydiği için kendisine iki ceza gerekir. Ceza konusunda ise iki dem, altı gün oruç veya on iki fakire sadaka verme seçeneklerinden birini tercih edebilir. Tavaf yapmadan saç tıraşı olan ihramlı kimsenin ne yapması gerekir? Tavaf yapmadan saç tıraşı olan kimse ihramdan çıkmış olmaz. İhram yasağı işlemiş olur. Böyle bir kimse işlediği ihram yasağı, tırnak kesmek, elbise giymek, tıraş olmak, koku sürünmek, cinsel ilişki ve benzeri hangi cezayı gerektiriyorsa onu öder. Ayrıca elbise giymişse bunları çıkarıp ihram bezlerine bürünür, tavaf ve sayini yapması gerekir.